Hadi adam gidelim Osman ama bak camiden şey duman var. Adam yuva yapmış. Hadi gidelim.
Camiden çıkmıyor lan duman.
Nereye çıkıyor oğlum ya?
Ha öyle mi?
Yok bak hele çık.
Değil mi Ali? Oğlum Delil Hoca diyor manyak. Oradakiler işte. Şöyle bir salsa ölçemez mi?
Ama onlar güneş atsın diye hiç dua etmemişler.
Onlar orada diyor.
Cami sıcak çünkü.
Ben demedim. Bu havada cenaze namazı kılınmaz dedim.
O ne demiş? Dayanamamış eşekten üşek gelsin demiş. Şimdi üşüyemiyor güneş işte biz şimdi. Orada caminin orada bir akıda. Vardı Ahmet Ağam da otuz üçlüydü.
Bunları bitirdim.
Ben ne bileyim ben abi.
Dayı nasılsın?
Var canım anasını. Selamünaleyküm.
Mustafa. Bunların mezarlığı neresi diye soruyor amcanın oğlu.
Kimin?
Şalden mezarını nerede gördün sen?
Yukarı yurt mezarı.
Yukarıdayım.
Ne bileyim ben kardeşim.
Tarihte hoş geldin. Ya ne yapıyorsun? Neyse. Bunu çekiyor da çektik. Şu adam benim dayım olur, benim yeğenim olur. İki benim yeğenim olur.
Bak hoca abdest alsana nereye gidiyorsun?
Abdest alalım.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Onun tarafından biz de helal ediyoruz. Allah rızası için ve ruhu için El Fatiha.
Allahümme salli ala Ya Kenan. Koltuğunu alıyor, koltuğuna vay anasını.
Hoca, hoca nerede hoca? Hoca ne yapacak hoca?
Şimdi dayıcım nasıl bir his?
En iyisi elbere
Mesela Ali Fidan daha sağ ama ruhuna Fatiha diyorlar. Hiç içi geçerken içi hissediyor mu?
Yok yok, ruh geçer.
Şahane dayı. Şey olarak siz kendiniz bir, bir ürperti hissediyor musunuz?
Oturulmayan ev göçüyor diyorlar. Niye öyle? Şimdi aşağıda babalar diyor oturulmayan ev göçüyor dedi.
Nasıl? Yaşıyor.
Sülaleden. Bak şuna göçmüş.
Burada oturma yerini şöyle rahat rahat ayağınızı uzatırsın.
Yarısı bile koydu.
He?
Oradan o
Yarısı bile koydu.
Buraya oturacak.
okuyacak ayağı.
Ama babam da diyor ayağımın, ayağımın ucunda okuma.
Baş tarafıma geçti oradan oku diyor. Olur. Şuraya da yaslanmak da iyi olur.
Ya orada işte o
Yaslanma yeri yok daha ya. Yaparız, onu da yaparız.
Ama gerçekten
Rahmetli Dural Hoca buraya okmuş da dua ediyor buraya.
Ya zaten bu hep komple çıplak geziyor.
Ki
Dural Hoca.
Öz yapacağım.
yapar.
Babam.
Ne yapayım?
Ne yap?
Tamam. seksen dokuzda.
İşte nasıl işte?
seksen gitti.
Köydesin değil mi?
seksen dokuz önde gitti.
Niye köyde?
Bir sene dün kabul ettim benim komşu. Sene bir daha gideceğiz oraya.
Ne var?
Allah izin verirse.
Ya benim gözüm yemiyor. Gezebileceğimi tahmin etsem
Beni biraz şeker, şeker eli diyor. Beni şeker o ben. Anladın mı?
şekerle
Buyur.
الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
بسم الله.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim.
Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîhî huden lil muttaqîn. Ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûnes salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Vellezîne yu'minûne bimâ unzile ileyke ve mâ unzile min qablike ve bil âhireti hum yuqinûn. Ulâike alâ huden min rabbihim ve ulâike humul muflihûn. Sadakallâhul azîm.
Rahim.
Amin.
Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim.
Amin.
Bi bereketil Kur'anil azim.
Amin.
Vafu anna ya Kerim, vafu anna ya Rahim.
Amin.
Vağfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin.
Amin.
İlahi ya Rabbel alemin, tilavet olunan Kur'an-ı Kerim'i, okunmuş olunan Mevlid-i Şerif'i arasında getirmiş olduğumuz tazimat-ı tekrimatımızı Estaizu billah, bismillah, fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin ayeti kerimesinin sırrına mazhar eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasıl olan sonsuz ecr ve mesubatı evvelen bizzat hulasayı mevcudat ekmelü tahiyyat. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mübarek, mutahhar, aziz, latif ruhu pak-ı tayyibelerine tarafımızdan acizane fakat halisane olarak hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Sahabe-i kiramın, ensarın, muhacirin, tabi'in, tebe-i tabi'in, eimme-i müçtehidin, Kaddesallahu sırrahum hazretlerinin ruhlarını da ayrı ayrı hediye ediyoruz şu anda, vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Yüce dinimiz İslamiyet'i elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bizlere kadar ulaştıran hocalarımızın, üstadlarımızın, din büyüklerimizin de ruhlarını ayrı ayrı hediye ediyoruz şu anda, vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Özellikle bugün irci'i emrine tevdi ettiğimiz Durali Dayı'nın ruhuna hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Tilavet olunan Kur'an-ı Kerim'in nuruyla kabrini purnur, makamını cennet eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasbel beşer kabir azabı varsa affeyle ya Rabbi.
Amin.
Seyyiatını hasenatına tebdil eyle ya Rabbi.
Amin.
Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Cehennem çukurlarından bir çukur olmaklıktan mahfuz ve muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, uzaktan yakından şuraya kadar gelmiş, el açıp amin diyen bütün şuradaki kardeşlerimizin de ahirete irtihal edenlerin ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi.
Onların da kabirlerini purnur, makamlarını cennet derecelerini âli eyle ya Rabbi. Bizler de bunların haliyle hallendiğimizde bizlerin de arkasından bizlere fatihalar gönderecek, bizleri daima hayırla yad edecek hayırlı evlad-ı iyal yetiştirmeyi nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. Dualarımızı Ravza-i Mutahhara'da, Kabe-i Muazzama'da, Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de yapılan ve sence müstecap olan dualar zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.